Burada bizi medeni insanlar yapmak amacıyla yola çıkmış Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurundayız. Bunu asla unutmayın. Vatanınız için yaptığınız her şey, insanlık için yaptığınız her şey, Atatürk'ün size gösterdiği yolda olmalıdır. Türk milleti insanlığa faydalı bir millet olmalıdır. Bizim diğer milletlerden farklı olarak muhteşem bir kılavuzumuz var. O kılavuza layık olmaya bakalım hep birlikte.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşım.
Sağ olun. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. yüzüncü yıl kapsamında gerçekleştirdiğimiz söyleşide herkesin tanıdığı, sevdiği Profesör Doktor Celal Şengör ile birlikteyiz.
Sağ olun, var olun.
Hocam Karşıyaka'yı nasıl buldunuz öncelikle?
Valla Karşıyaka'yı ben hep severdim.